Üçüncü soruyla devam ediyoruz. Üçüncü soru Newton hareket yasalarıyla ilgili bir soru. Kütlesi 0,3 kilogram olan, hemen yazalım. M eşittir 0,3 kilogram. Bir hokey diski sürtünmesiz bir yüzey üzerinde kaymaktadır. Sürtünmesiz olduğu önemli. Diske şekildeki gibi F eşittir 5 Newton ve F eşittir 8 Newton'luk iki kuvvet etki etmektedir. Arkadaşlar hemen şekli çiziyorum. Şöyle bir şeklimiz var. Şu hokey diskimiz. Burada şöyle de doğrultuyu çizeyim. Burada bir F2'miz var. F2'miz 60 derece. Burada da bir F1'imiz var. F1'imiz de 20 derece. F2 8 Newton. Tamam mı? F2 8 Newton ve F1 de 5 Newton. Şunlar çıkmadı. Şöyle yazmayı unutmuşum. F1. Şimdi burada diskin ivmesinin büyüklüğünü ve yönünü bulmamızı istiyor. İkinci öncülde de diskin ivmesini sıfır yapacak üçüncü kuvvet ne olmalıdır diyor. Yani şurada kuvvetlerimiz var. Bu haliyle ivmesi sıfır olamayacak. Bunu sıfırlayacak üçüncü kuvveti arıyor. Buralarda bir yerde olacak gibi bir yorum yapabiliriz hızlı bir şekilde. Evet, ilk başta diskin ivmesinin büyüklüğünü ve yönünü bulalım. Şimdi A öncülüyle başlıyorum. A öncülünde benim ivmelerim, hangi ivmelerim var? 1 AX'im var. 2 AY'm var. Yani ne demek? Yatayda bir ivmem ve düşeyde bir ivmem var. Şimdi bir kere bizim unutmamamız, yani hiç aklımızdan çıkmaması gereken özellikle fizikte bir kural var. Bir Newton kanunu var. Nedir? F eşittir M çarpı A'dır. Haliyle A'yı yalnız bırakırsam F bölü M olur. O zaman ben burada AX'i bulmak için toplam F X diyorum bu sefer çünkü yönlerim X'te bölü M yapmam ve düşeyde de AY eşittir toplam Fy bölü M yapmam yeterli olacak. Hadi yapalım. İkisine de şöyle eşittir diyorum ve üsttekinden başlıyorum. Bakıyorum şuraya F1 5 kosinüs 20 değil mi? Birinci soruda da bunun nasıl yapıldığını göstermiştim. 5 çarpı kosinüs 20 artı 8 çarpı kosinüs 60. Şöyle bunları parantez içine alayım. Bölü kütlem olacak. Kütlem neymiş? 0,3 kilogrammış. Burada 29 metre bölü saniye kare çıkıyor AX'imiz. Peki AY'ye bakalım. AY'miz ne olur? F2'm var 8 Newton yazalım. 8 çarpı sinüs, bu sefer sinüs 60 artı veya şurada 30 derecenin olduğunu bilip kosinüs 30'da diyebilirsiniz. Haliyle bunlar birbirine eşit zaten. Artı, çok özür diliyorum, bakın burada bu hataya düştüm. İyi oldu düştüğümüzde siz de görmüş oldunuz. Hemen artı deyip devam etmemiz lazım. Neden? Şunu önce bir sileyim artıyı. Burada hatırlatıcı olsun. Şöyle hatta bir kırmızı kalem seçeyim. Bakın düşeyde iki tane koordinat düzlemi çiziyorum. Bu x için, bu y için. Bakın x'in pozitiflerini hatırlayın buralar, bu bölgeler. Y'nin pozitifleri de bu bölgelerde. Yani haliyle x ekseninde evet x de pozitif fakat y ekseninde f2 pozitifken f1 negatif olacak. Yani o zaman eksi diyorum. 5 çarpı sinüs 20 diyorum. Burada ondan sonra bölü yapacağız. Bölü aynısı 0.3 gelecek. Ve burada eşittir dediğimde 17,4 metre bölü saniye kare çıkıyor. Şimdi arkadaşlar burada bizden ivmesinin büyüklüğünü ve yönünü bulmamızı istemişti. Şimdi ivmenin büyüklüğünü nasıl bulacağız? Çok basit. Hemen A diyorum buraya. A diyorum eşittir AX kare artı AY karedir. Yani o zaman A diyorum eşittir 29'un karesi artı 17,4'ün karesi. O zaman A diyorum 33,8 metre bölü saniye kare çıkıyor. Burada bir de açı önemli. Şimdi yön dediği şey aslında burada açı. Bunu iyi kötü tahmin edebilirsiniz. Neden? Çünkü yatayda bir 29'u var. Düşeyde de bir 17'si var. Yani haliyle şu bölgede olduğunu bilebiliriz. Ama tam yönünü istediği için açı bulmamız lazım. Şimdi büyüklüğünü bulduk. 33,8 metre bölü saniye kare. Şöyle şuraya kadar çiziyorum. Çünkü burada da ikinci soruyu yapacağım. İkinci öncülü. Burada yönü nasıl bulacağız? Çok basit. Her zaman aklımızda olması gereken ikinci şey. Biri F eşittir MA'ydı. Biri de tanjantın sinüs bölü kosinüs olduğuydu. Yani tanjant teta sinüs teta bölü kosinüs teta olduğunu bileceğiz. Haliyle burada teta diyorum eşittir tanjant üzeri eksi 1. Burada benim sinüsüm nedir? Yani y eksenim 17,4'tür. 17,4 bölü 29 diyorum. Bunu hesap makinesine yaptırdığınızda 31 dereceyi bulacaksınız. Yani 31 derece ne demek? Tam şu 60 derece ortası 30 olsa hafif bir tık yukarısından bunu göz seçemez burada. Şu yönde bir ivmemizin olduğunu biliyoruz. 31 derecelik 33,8 metre bölü saniye büyüklüğünde bir ivmemiz mevcut. Peki Birinci öncül bitti. İkinci öncül nasıl? Diskin ivmesini sıfır yapacak üçüncü kuvvet ne olmalıdır diyor. Bu da basit aslında. Şöyle. Önce bir kuvvetlerimizi bulacağız. Yani X'de ve Y'de. Daha sonra bunun tam tersini alacağız. Bu ilk öncülden de basit. Hadi yapalım. Toplam fx eşittir 0 olacak. Değil mi? Toplam fx eşittir 0. Toplam fy de eşittir 0 olacak. Peki bu fx'in 0 olabilmesi için neler var? Sadece bunu göstereceğim. Fy'yi göstermeyeceğim. F1x var. F2x var. Bir de F3x var. Şimdi F1x ne? 5 çarpı değil mi? 5 çarpı kosinüs 20. F2 ne? 8 çarpı kosinüs 60. Buradan fx'i buluyorum. Daha sonra da hemen bunu yapayım arkadaşlar önce. Şimdi fx'i şöyle. Bunu sıfırlaması gerekiyor. 5 çarpı kosinüs 20 artı 8 çarpı kosinüs 60. Eksi diyorum. Şöyle pardon. Eksi diyorum. Çünkü terste olacağını biliyorum. F3 x diyorum. Eşittir 0. Şimdi 5 çarpı kosinüs 20 8 çarpı kosinüs 60 8.7'ye tekabül ediyor. 8.7. Tamam mı? 8.7 eksi f3x eşittir 0'mış. Haliyle f3x'im de benim sol tarafta olduğunu bildiğim için f3x'im 8.7 Newton diyorum. Şimdi burada anlaşılmayan bir nokta olabilir. Şöyle. Biz normalde denklemleri ben hemen şuraya bir sileyim. Şöyle. Hemen şurayı siliyorum. Biz normalde denklemlerde bilmediğimiz, yönünü bilmediğimiz kuvvetlere artı veririz. Ama bu bazı üniversitelerde anlatılmadığı için bunu direkt mantığını size söylemeye çalıştım. Yani burada bir kuvvet buluyorum ve bu kuvvetimin yönünü bildiğim için mantıken buna eksi veriyorum. Ama bunun doğrusu şudur. Bunu görmenizi isterim. Şimdi f1x artı f2x artı f3x eşittir 0 dedik. F1x artı f2x işte 8.7 olsun. Yani hesapladığımızda 8.7 artı f3x diyoruz.
Eşittir 0 diyoruz arkadaşlar. Şimdi bu F3x ne olur? Eksi 8.7 Newton olur değil mi? Tamam. Bu kadar. Kuvvetin eksisi yönüdür. Yani burada aslında siz F3x'in eksi 8.7 Newton olduğunu böyle de bulabilirsiniz. Bunu göstermiyor birçok üniversitede hocalar. Ama böyle yapsanız yanlış değil. Bu doğrusu asıl budur. Ve denklemi kurunuz. Denklemi kurunuz. Ve böyle yapmanızı tavsiye ederim. Yani şu yön mantığınıza çok girmeyi tavsiye etmem. Zaten bizim yıllardır matematikte gördüğümüz olay budur. Denklem kurmak ve denklemi çözmek. Evet, çok uzatmak istemiyorum. Fy'ye geçelim. Fy'de F1y artı F2y artı F3y olacak. F1y ile F2y'nin toplamı 5.2 Newton artı F3y diyorum. Eşittir 0. Şuraya yazalım. F3y de eksi 5.2 Newton oluyor. Şimdi arkadaşlar bunları bulduğuma göre diskin ivmesini 0 yapacak üçüncü kuvvet budur. Ve bu kuvvetleri de vektörel gösterimi F3 diyorum. F3 vektörü eşittir. Eksi 8.7 i ile gösteriyorum yatayda olduğu için apsis x koordinatı. Eksi 5,2 j ile gösteriyorum düşeyde olduğu için. Bu da bizim üçüncü kuvvetimizdir. Gayet güzel bir soruydu. Newton'un yasalarından ikinci yasasını gayet güzel bir şekilde işledik. Dördüncü videoyla görüşmek üzere.